Bankalar SIM kart değişikliklerinde güvenlik için tek kullanımlık şifre içeren mesajlara bloke koyar. SIM kart ise şu durumlarda yenilenir: Telefonu 4.5G'ye uyumlu hale getirme, numara taşıma, farklı türde SIM karta geçiş yapma ve SIM kartı farklı bir cihazda kullanmaya başlama. Banka SIM kartı bloke koyduğunda yapılamayacak işlemler şunlardır: Bankanın mobil ve internet bankacılığına erişim, 3 boyutlu güvenlik yani 3D Secure ile internet alışverişi, SMS ile kart şifresi belirleme, anlaşmalı mağazalardan alışveriş kredisi başvurusu ve kullanımı, kişisel bilgi görüntüleme, değiştirme işlemleri. SIM kart değişikliğinde bloke kaldırma işlemleri bankadan bankaya farklılık gösterse de genel olarak ilgili bankanın internet bankacılığı üzerinden, çağrı merkezi üzerinden ya da banka şubesi üzerinden bloke kaldırma talebi iletilebilir. Daha fazla bilgi almak için hesapkurdu.com SIM kart banka blokesi kaldırma sayfamızı ziyaret edebilir, sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.